Kahramanmaraş'ta düğün sezonu açılırken yeni evlenecek çiftlerde de kına telaşı başladı. Gelin adayları ise Türk kültüründeki kına gecelerinin geleneksel kıyafeti olan bindallı arayışı içinde. Genellikle renkli ve işlemeli kumaşlardan yapılan bindallı bir kıyafetin ötesinde kına gecesinin ruhunu da ortaya çıkarıyor. Onlarca çeşit bindallının bulunduğu Serpil'in gelin evinde bir bindallının ortalama paket fiyatı 10.000 TL'den satışa sunuluyor.